Merhaba, Gündem Özel'le karşınızdayız. Gündem Özel'de gazeteci İskender Bayhan'la birlikteyiz. Hoş geldin İskender Bayhan.
Hoş bulduk. Her zamanki gibi herkese sağlıklı günler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, şimdi bu bugün bu haftanın açılışını biraz zamları konuşarak e, yapalım istiyoruz. Ee, şöyle aslında <laughs> izleyenler elbette ki çok yakından neye ne kadar zam geldiğini biliyor. Ee, biz de biraz hatırlatmayla değerlendirmesini yapalım. Ee, öncelikle gıda fiyatlarındaki artışla başlayabiliriz. En dikkat çekici ve can yakıcı olanlardan bir tanesi bu, bu çünkü buralara gelen zamlar. Onlar da ne? Yine en çok e, son aylarda gelen zamlar yumurtaya, e, süt ve süt ürünlerine ve özellikle de ayçiçeğine gelen e, zamlar e, epey e, yüksek oldu ve tartışılıyor da. E, bir, biraz buradan başlayalım mı? Şöyle son birkaç ayda gelen bu gıda e, fiyatlarındaki artışı biraz değerlendirir misin bize?
Evet, şimdi tabii yeni yıla girince iki bin yirmi yılının rakamları özellikle de zamlar açısından hem iki bin yirmi yılı rakamlarının ortalamaları daha netleşmiş durumda. Hem de iki bin yirmi birin ilk ayının Ocak ayındaki gelen zamların oranları iki bin yirmi birin nasıl geçeceği açısından bir fikir verir duruma geldi. Burada iki çarpıcı nokta var. Hem iki bin yirmi yılı rakamları ve özellikle zam, gıda temel tüketim maddelerine yapılan zamlara ilişkin ortalama endeks yaklaşık yüzde otuzları gösteriyor. Yani iki bin yirmi yılı boyunca temel tüketim maddelerine gelen zamların ortalaması yüzde otuz olmuş ve Ocak ayının bugüne kadar ki hemen Ocak ayının başından itibaren, yılbaşından itibaren yapılan zamlar da yine bu orana yaklaşık yüzde yirmi dokuzlarda gerçekleşmiş. Bu orana yaklaşık bir ortalama gösteriyor. Bunun içerisinde market ve gıda zamları ise Ocak ayı içerisinde yüzde kırkları bulmuş durumda. Şimdi bu en azından bizim önümüzdeki dönemi düşündüğümüzde iki önemli sonuca işaret ediyor. Birincisi zaten hükümetin, TÜİK'in enflasyon ve asgari ücret rakamları zamlarının çöp olduğunu gösteriyor. Neden bunu söylüyorum? Şimdi enflasyon rakamını iki bin yirmideki rakamını neredeyse üçe katlayan bir zam oranı var.
Hı hı.
iki bin yirmi yılı açısından yüzde otuzlar. Ocak ayı itibariyle ise iki bin yirmi bir enflasyon hedefi açısından ciddi bir sapmanın aslında daha başından gerçekleşmeyeceği, enflasyon hedefinin kağıt üzerinde gerçekleşeceği gerçeğini gösteriyor ve TÜİK'in bu açıdanki yaptığı açıklamaları çöp ediyor.
İkincisi de açlık sınırı açısından asgari ücretle birlikte yapılan ve Türkiye'de e, genel olarak emeğiyle geçinen, e, emek gücünü satarak geçinen işçi emekçi kesimler açısından da e, açlık sınırının e, yine e, olabilecek en alt hesaplamalarla üç bin üç yüz lira civarına dayandığını söylüyor. Biz e, bu yılın son programında özellikle asgari ücret zammını konuştuğumuz programda demiştik ki daha Ocak ayı sonu gelmeden e, açlık sınırı da bu e, asgari ücrete yapılan zam da eriyip gidecek diye ve maalesef e, şimdi bununla yüz yüzeyiz ve bu bize gösteriyor ki iki bin yirmi bir yılı boyunca da temel tüketim maddelerine gelen zamlar hem açlık sınırı açısından hem de e, enflasyon açısından ciddi bir yük olacak işçi emekçilerin sırtında ve hükümet iki bin yirmide olduğu gibi belki de iki bin yirmi birde çok daha ağır bir fatura kesecek işçi emekçilere ve bunun temel şeyi de e, aracı da bu zamlar olacak. Ve biz e, iki bin yirmi bir yılı boyunca e, işçilerin, emekçilerin, e, toplumun e, ücretli emek e, emeğiyle geçinen kesimlerinin e, çok ciddi bir e, yoksulluk açısından da yaşam ve çalışma koşulları açısından da çok daha ağır koşullarda bir iki bin yirmi bir yaşayacağını bu verilerle görmüş olduk. Bir de tabii e, bir yandan da toplamdan bakarsak, bir açıdan da bütününe bakar, bakarsak da e, hükümetin aslında iki bin yirmi bir yılına ilişkin ki bütün e, temel hedefler açısından ki e, istatistiklerini de alt üst etmiş olacak bütün bu e, tablo.
Peki, e, şimdi bir yandan ekonomiyi konuşurken zamların yanı sıra bir mesele daha var. Onu da sana sormak istiyorum. O da şu, özellikle pandemiyle beraber krizi daha derinden yaşayan birileri var ki onlar da esnaflar. Pandemide hiçbir, neredeyse hiçbir destek alamadılar ve işte Ocak ayındayız, yani Mart'ta bir yıl olacak, çoğunun dükkanı ve işte restoranları kapalı. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan bir, birkaç gün önce, iki gün önce yaptığı konuşmada dedi ki bazı dostlar diyorlar ki dükkanlar kapanıyor, şirketler kapanıyor, kapanan falan yok, her şey ortada, birileri buralardan nemalanmak iste- istiyor dedi. E, dükkanların, şirketlerin e, kapanmadığını iddia etti. Ama yine e, bugün düşen e, bir haber bu. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan, evet bu bugün e, bu sabahın haberi, e, esnafa verilen kredilerin e, taksitlerinin ödenmesinin ertelendiğini duyurdu. Yani bunu imzaladı. Taksit ertelemesi yapılacak.
Şimdi bir yanda kapanan yok diyor, bir yandan elbette ki ekonomik kriz uzun zamandır reddediliyor. Ama bir yandan da işte e, krediler erteleniyor çünkü ödenmediğinin farkındalar. E, ne oluyor? Arada bir çelişki mi var? E, yoksa gerçekten Erdoğan kapanan dükkan olmadığına mı inanıyor?
Şimdi tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan da tek adam yönetiminin diğer e, sözcüleri de aslında e, hatta Cumhur İttifakı'nın küçük ortağı olarak M H P ve Devlet Bahçeli de maalesef gerçekleri duymaktan çok rahatsız oluyorlar. Gerçekleri söyleyince çıldırıyorlar, gerçekleri söyleyeni de düşman ilan ediyorlar. Şimdi anca böyle konuşur, konuşursanız e, hükümet açısından, memleket açısından gerçekleri yok sayarsanız, gerçeklere bakmazsanız, görünenle yetinirseniz e, o zaman e, iyi vatandaş, iyi yurttaş oluyorsunuz. Vatansever, yurtsever oluyorsunuz, milli ve yerli oluyorsunuz. Şimdi genelde e, bu kapanan dükkanlar, şirketlerin istatistiklerine T O B, e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin rakamlarıyla, verdiği rakamlar üzerinden bakılıyor. Şimdi normalde de Erdoğan'ın böyle konuşmasının nedenini ne oluşturuyor? İşte açılan şirketle kapanan şirket sayılarına bakılınca, e, açılan işyeriyle kapanan işyeri e, rakamlarına bakılınca işte e, kafa kafaya gözüküyor. Dolayısıyla kapanan şirket veya kapanan işyeri yok diyor. Ama aynı konuşmada senin de söylediğin gibi alınacak tedbirler söz konusu olunca iflasları ertelediği gerçeğini saklamıyor. Yani işyerleri kapanmış, kapanmış ama sadece bunun resmi olarak e, tasdik edilmesi ertelenili durumda ve bugün e, milyonlarca e, işçi emekçinin çalıştığı özellikle küçük esnaf, küçük işletmeler açısından e, binlerce belki küçük işletme, on binlerce küçük işletme iflaslarını ertelediğini e, söylüyorlar ve bunu e, isim isim, e, iş yeri iş yeri söyleyerek de dile getiriyorlar ama bunlar e, Erdoğan'ı kızdırıyor tabii. Yani böyle yapınca işte birileri bunu kullanıyor diyor. E, ama biz şunu biliyoruz, e, şu anda bile e, ne aldıkları destek itibariyle ne de e, faaliyetleri açısından bak, e, bakınca e, birçok e, küçük işlerin, işletmenin e, çalışmadığını ve e, bir kısmının resmi olarak iflas ederken e, yenileri de kuruluyor tabii. Niye? Diyelim önümüzdeki dönem açısından şunlar bile oluyor. Yani iflas verip kapanıp yeni bir şirket kurup yeni döneme borçsuz girmek üzere pozisyon almaya çalışan küçük işletmeler bile olduğunun haberlerini duyuyoruz. Onun için burada asıl e, dikkat çekilmesi gereken nokta iki bin yirmi bir yıl boyunca da e, Erdoğan'ın hem kredi yapılandırması hem e, vergiler ve e, S G K borçları açısından hem de destekler açısından yeni bir borçlandırmayla bunu gizlediğidir. Yani daha doğrusu gizlemeye çalış, çalıştığı gerçeğidir. İflasları, kapanmaları ve e, iki bin yirmi bir yıl boyunca yaşanacak veya e, e, yaşanan ve devam edecek olan çöküşü böylelikle gizleyeceğini düşünüyor. Yani nasıl ki bir gizli işsizlik, e, gerçeği üzerinden işi toparlamaya çalışıyorsa, burada da iflas ve kapanmaları gizli bir istatistikle e, o kadar şey yok, bunu e, abartıyorlar ve bunu kullanıyorlar diyerek üstünü örtmeye çalışıyor ama hepimiz biliyoruz hem e, esnafın kredi borçları açısından hem e, üreticilerin, çiftçilerin borçları açısından hem de bireysel krediler açısından zaten bu iflasları gizlemek için e, geri ödemeler ve e, taksitlendirmeler gere- geleceğe erteleniyor. Bunun Türkçesi şudur. Siz iflası, e, batmayı, yoksulluğu, açlığı çok daha katmerlenerek geleceğe etkiliyorsunuz, e, erteliyorsunuz.
Evet.
Bugün e, aç, e, bugün açlık, işsizlik, yoksulluk büyüyor. Bu altı ay sonra, sekiz ay sonra kat be kat büyümüş olacak. Bu gerçeği değiştirmiyor yani. Şöyle olsa belki o zaman diyebiliriz. Yani karşılıksız bunlar e, silindi bu borçlar. Vergi ve e, S G K borçları da dahil, e, kredi borçları da dahil. Bu pandemi sürecinde en azından ortaya çıkan e, büyüklükteki kısımları siliyoruz.
Hı.
E, önümüzdeki dönemden itibaren de esnafımız sıfırdan e, şeyine devam edecek. E, borç e, veya borç zarar açısından sıfırdan faaliyetlerine devam edecek deseniz belki o zaman şöyle olabilir.
Ödemesi. Hı.
Yani bu gizlediğiniz şeyi de en azından yedi sekiz ay sonra e, bir amaca hizmet edecek şekilde bir yere bağlamış olacaksınız. Ama o da yok. Ne yaptın diyorsun? Erteledim diyor yani. Bu şu demektir. Çöküşü erteledim. Görünen kısmını en azından e, biraz daha e, azalttım. Buzdağının görünen yüzünü sıvadım, boyadım. Bununla idare edin diyorsun yani. E, böyle söyleyince de sinirleniyor tabii.
Evet.
Çok asabileşiyor tabii ve e, o, o da e, maalesef dönüp gene vatandaşa kesiyor faturayı.
Peki, şimdi bir başka mesele, önemli meselelerden birisi aşı meselesi. Aşı meselesi ne oldu diye aslında ara ara konuşuyoruz seninle. Takip etmeye çalışıyoruz. Ee, şimdi biraz onu konuşalım. Şöyle bir yeni gelişme var. Bugün ikinci doz aşılar geldi e, Türkiye'ye. Ee, şimdi ama biraz baştan başlayarak e, bir, bir soru soracağım sana. Şimdi şöyle hatırlayalım. E, Sağlık Bakanlığı daha aşı anlaşması yapıldıktan sonra Ocak'ta yirmi milyon doz aşı gelecek demişti. İşte ocağın yirmi beşi oldu. Daha ikinci part geldi ve ikinci partta da on milyon geldi. İlk partta zaten üç milyon aşı geldi. E, bu gelen üç milyon aşının da ilk partta gelen üç milyon aşının bir milyon iki yüz altmış üç bin sekiz yüz doksan dördü yapıldı. E, yani kayıtlı olarak böyle Sağlık Bakanlığı sitesinde bir sayaç var. O sayaç işliyor aşılar yapıldıkça. E, ve bu rakam bu. E, Sağlık Bakanlığı sitesindeki rakam. Aynı zamanda bir yandan e, kontrol etmek isteyen vatandaşlar için söyleyelim. Sağlık Bakanlığı aynı sitede e, günlük aşı tablosu da yayınlıyor. İşte yani Türkiye haritası üzerinde illerde ne kadar aşı yapılmış diye böyle bir harita da yayınlamaya başladı. Bir yandan da dediğimiz gibi sayaç da var orada. Şimdi bugün de ikinci part geldi, on milyon geldi.
E, ama dikkat çekilen e, yerlerden bir tanesi şu. Sonuçta Sağlık Bakanlığı'nın kendi e, aşı tablosuna, takvimine göre hedeflenen şuydu. E, günlük bir milyon üç yüz bin e, aşı kapasite, kapasitesi var Türkiye'de denmişti. Ancak işte artık on üçüncü güne giriyoruz. Daha bir buçuk milyon bile olmamış durumda. E, biraz şu, yani üç milyon aşıdan sadece işte bir milyon küsürünün yapılmış olmasına dair ne söyleyeceksin? Endişelenmemiz gerekiyor mu? Aşılar yok mu ortada?
Tabii burada belki e, meseleye teknik olarak yaklaşsak benim aklıma en iyi niyetli yorum şöyle geliyor. E, herhalde e, normalde bilim kurulu aşı takvimini açıklarken veya aşı stratejisini belirlerken bu e, iki kez iki doz aşı yapılması, üç hafta dört hafta içerisinde yirmi sekiz gün arayla iki doz aşı yapılmasını gerektiğini artık e, herkes bildiği için e, ikili bir strateji izledi diye e, söyleyebiliriz iyi niyetli olarak. Yani aslında ikinci dozları e, yapmamak e, üzere e, ilk dozların tamamını yapacağız. İkinci dozları ise gelen aşılarla birlikte yapacağız diye açıklama yapmıştı. Ee, onun için e, dozu bekletmeyeceğiz dedi ama öyle görünüyor ki hani oldu ya ikinci partinin gelmesinde aksaklık olabilir ve dört hafta süre e, gecikebilir durumu, böyle bir durumla yüz yüze gelebiliriz diye e, mevcut ilk gelen üç milyonluk aşının en azından yarıya yakınını biraz daha bekletti ve aşılamayı ağırdan aldı diye düşünebiliriz. Bu bence teknik bir iyi niyetli yorum olabilir. Ama gerçek açısından sorgulanan nedir? Hala Türkiye'nin ve hükümetin, başta da Sağlık Bakanlığı'nın e, açıkladığı bir aşı takvimi, öncelikler grubu var. Buna ilişkin bir çerçeve oluşturmuş durumda ama bir skala da yapmış durumda, bir e, öncelikler grubu oluşturmuş durumda.
Hı hı.
Bunu da yayınlamış durumda. Ama buna kendisi de e, riayet edebileceği konusunda, bu takvimi uygulayabileceği konusunda kendisi de duruma güvenmiyor ve onun içinde Türkiye'nin e, aşılama sürecinin belki de işte bırakalım üç ayı, dört ayı, beş ayı, belki de uzun, daha uzun sürebileceği gerçeğini ifade ediyor. Çünkü biz başından beri aşı sayısıyla aşı takvimi açısından tutarlı bir e, tabloyla yüz yüze gelemedik maalesef. İşte on beş yirmi milyonlardan başlayıp başlayıp gelebildiğimiz daha Ocak sonundayız ve on milyon aşı var. Dolayısıyla önümüzdeki dönemi de böyle e, herhalde böyle götürecekler diye düşünüyorum. Yani Türkiye'nin önü görülebilir e, bir aşı e, tedariki ve aşı e, aşılama stratejisi açısından bir ciddi boşluk var, belirsizlik var. Bunu yönetmeye çalışıyorlar ve e, bizi de Dünya Sağlık Örgütü'nün koordinatörünün Türkiye'yi kutladığı haberleriyle teselli etmeye çalışıyorlar kamuoyunu. Yani e, bu yeni gelen altı buçuk milyon aşı şu demek en azından, daha önce yapılması gereken üç milyon ki işte bir buçuk milyonu bile yapılmadı, bir milyon üç yüz bin civarında yapılan. E, demek ki zaten bu üç milyona tamamlansa bu yeni gelen aşının yarısı bunların ikinci dozu olarak yapılmak zorunda. Dolayısıyla toplamda yeni aşılama yeni üç milyon, en fazla yeni bir üç milyon, üç buçuk milyon civarında bir aşılama daha yapılabilecek. Biz onun için üçüncü partinin ne zaman geleceğini bekleyeceğiz ve ona göre e, aşı stratejisi açısından bir yol izlenecek.
Hı hı.
Hatta daha tehlikeli bir durum var. Bunlar riskli gruplar olduğu için, ilk aşılama yapılan gruplar riskli gruplar oluşturduğu için biraz daha hızlı yapıldığını düşünüyorum. Ee, önümüzdeki dönem bu daha da ağırlaşabilir. Onun için ciddi anlamda bir aşı tedariki sorununu çözmesi lazım önce hükümetin e, ve bu açıdan bir e, net önü görülebilir bir durum ortaya koyması lazım ki ondan sonra biz Türkiye'de aşılamanın toplam ne kadar zaman alacağı ve az çok nüfusun yüzde altmışının aşılanması hedefleniyor. Bunun ne zaman tamamlanacağı konusunda net bir fikre sahip olabilir.
Evet. Bir de sanıyorum şöyle, yani sadece aşılar geldi gitti, günlük açıklamak ya da işte rakamsal olarak şu kadar aşı yapıldı diye siteye koymak değil herhalde mesele. Yani e, ne durum ne? Yani şimdi niye tahmin ediyoruz ki biz, yani herhalde yarısını da bekletiyorlar diyorsun mesela.
Evet.
Ya bunu bilmek vatandaş olarak bizim hakkımız değil mi? Yani üç milyon doz aşının niye tamamı yapılmadı?
Tabii.
Bu, bu niye açıklanmıyor?
Tabii bu mesela belli çevrelerde şuna da yol açıyor. Yani ya bir yerlerde bir şeyler stoklanıyor ve e, aşıda da yandaşçılık, torpil, aşıda da yarın bir e, kayırmacılık mı e, gündeme gelecek? Vallahi buna yok diyemezsin. Yani hükümetin genel politikalarına baktığımızda kolay kolay e, aklı başında hiç kimse hayır böyle bir şey olmaz diyemez. E, onun için gerçekten açık, net, durumun ne olduğuna dair bir bilgilendirme. E, günde bir milyon üç yüz bin kapasite dediğin aşı o zaman niye iki günde bu iş bitmedi? Veya bir haftada niye bitmedi gibi bir soruyu ister istemez akla getiriyor. Ama birinci gündemde dediğim gibi böyle sorulardan rahatsız oluyorlar ve hopluyorlar hemen yerinden ve çok e, ciddi bir öfkeyle karşılıyorlar. Ama bu soruları sormaya devam etmek lazım. Bir kere bir şey daha ekleyeyim e, Zeliş, önemli bir nokta bu.
Hı hı.
Bir kere Türkiye, habire Erdoğan emperyalistler, işte dünya beşten büyüktür diye bağırıp çağıran Erdoğan, aşı tekellerinin bugünkü tutumu konusunda Avrupa'daki, e, Avrupa Parlamentosu'ndaki veya işte Hindistan veya e, Güney Afrika gibi ülkelerin yönetimleri kadar bile bir tepki ortaya koymuş değil. Kaldırın kardeşim şu aşıda patenti.
Aşıda sırf en azından e, bu pandemi aşıları için hiç olmasa bir patent şeyi olmasın ve bütün dünya ülkeleri geliştirebildiği kadar aşı konusunda hızlı bir üretim ve e, aşı üretimi ve e, aşılama süreci izlesinler diye bir talep bile ortaya koyup burada bile tepki göstermiyor. Yani dünya beşten büyüktür diye en çok söylenebilecek yerde henüz daha böyle bir cümle bile kurabilmiş değil. Asıl problemin özüne dokunma, e, girmeden, dokunmadan süreci e, e, işte bir şekilde e, olabildiğince halkı da e, idare edecek şekilde nasıl yönetilebiliriz diye bir strateji izlendiği için de e, biz böyle soruları ancak kendimiz sorup, kendimiz öngörülerde bulunup, kendimiz tahminler yaparak yanıtlamaya çalışıyoruz.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için.
Ben de tekrar e, her şeye rağmen herkese sağlıklı günler diliyorum. Biz aşının herkesin ücretsiz e, ve e, zamanında ve en hızlı şekilde aşılanmasından yanayız. Yoksa e, bu, bu olsun diye uğraşıyoruz, eleştiriyoruz. Yoksa hükümet niye aşı yapmıyor e, meselesinde e, bağcıyı dövmek e, diye bir derdimiz yok yani. Derdimiz üzüm yemek. Bunun da bilinmesini istiyorum.
Peki, tamam. Teşekkürler. Evet, Gündem Özel'in bugünlük sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.